Evet arkadaşlar merhaba. Benim adım Afran. Bana Fırtına'ya satrancın zekalarını anlatacağım. Satranç zeka verir. Bizi satrancı öğretir. Çok satrancı öğreniyorlar. Hani insanlar satrancı öğretiyor. Altta da İhsan Kılıç var. Benim babamdır o. Kendisi çok bir satranççıdır. Hem öğretmendir hem satranç anlatır çocuklara. Bu madalya görüyorsunuz. Yaşlı amcalarımız İhsan Kılıç'ı kitabını alıp okuyorlar. Sonra yaşlı amca diyor ki İhsan Kılıç'ın satranç çok oynanıyor ne arkadaşlar. Bu pazartesi günü yayın, pazartesi günü de var. 8-6 günü de madalya kapınıza gelecektir. Mutlaka açın. Bay bay. Emeklerinize sağlıkla bay bay.